Çeyiz Avı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM'e ikili Türk kahvesi e, makinesi gelecek. Süzgeçli kesim tahtası gelecek beş doksan beş. Saplı gırgır değişik görünüyor on lira dokuz doksan beş. Kışlık erkek terliği on iki doksan. Kışlık kadın terliği on iki doksan. Plastik pantolon askısı üç doksan beş. Düzenlemeyi sevenler için güzel bir alternatif. Ev içi örme patik beş doksan beş. Süper ev botu, soft kadını ev botu. Peluş erkek kulaklık altı doksan beş. Kadın erkek eş, yani unisex ürün e, bot otuz altı doksan beş. İnci süslemeli kadın bere on bir doksan. Termal mest. Büyük beden triko kadın yeleği on altı doksan. Pantolon görünümlü termal kadın taytı yirmi dört doksan. Süper soft çocuk pijama takımı kırk dokuz doksan. Termal içlik takım kırk altı doksan. Kapüşonlu kadın sabahlık altmış dokuz doksan. Polar pijama takımı kadın otuz dokuz doksan. Fanlı elektrikli ısıtıcı altmış dokuz doksan. İpek yastık yetmiş dokuz doksan lira. Çift kişilik ipek yorgan yüz yetmiş dokuz T L. Çember çiçekli dekoratif duvar süsü beş doksan beş. Çelik fırın tepsisi on yedi doksan. Üçlü büyük boy saklama kabı on dört doksan. Üçlü erzak kabı on altı doksan. Desenli cam sürahi yedi doksan beş. Üçlü sude kısa mefruşat bardağı altı doksan beş. Tokyo kase o dokuz doksan beş. Dik kenarlı cam tabak yirmi sekiz santimlik yedi doksan beş.
Dörtlü ahşap kapaklı seramik kahvaltılık yirmi dört doksan. Bambu on iki parça mutfak seti elli dokuz doksan. Bambu standlı fincan seti altılı seksen dokuz doksan. Altın yaldızlı kupa seti dörtlü altmış dokuz doksan. Kırmızı düdüklü çelik çaydanlık doksan dokuz doksan. Wok tava tefalin yirmi sekiz santimlik yüz on dokuz T L. Çok amaçlı X L döküm tava yüz on dokuz T L. yirmi altı santimlik tava elli dokuz T L. yirmi altı santimlik karnıyarık tenceresi seksen dokuz doksan. yirmi dört santimlik derin tencere yetmiş dokuz T L. on sekiz parça yemek takımı yüz kırk dokuz T L. Dij-, dijital göstergeli termos altmış dokuz doksan. Vücut analiz baskülü yetmiş dokuz doksan. Ve bu kadar. Hoşça kalın.